Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl herhangi bir uygulama olmadan PUBG'de FPS'inizi arttırabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle hemen videoya bir like atarsanız, kanala abone olursanız sizi çok fazla tutmayacağım zaten. Hemen anlatıp gösterip artık videoyu bitireceğiz kardeşim. Şimdi arkadaşlar öncelikle grafikler. Yani bu ayarı zaten çoğu kişi biliyordur. Daha size göstereceğim daha ince detaylar var. Şimdi bakın akıcıda zaten biliyorsunuz, dengelide de 45 FPS oluyor. Mesela hani cihazınızın en yüksek FPS'ine geliyor dengelide de. Ama yine sizin akıcıda oynamanız gerçekten çok daha iyi olur. Çok daha rahat bir şekilde oyun oynayabilirseniz bu akıcıda kalırsa. Bu kare hızı arkadaşlar alacağınız performanstır. Bu da yani ne kadar uzun gidiyorsa onun en sonuna götürün. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bende en yüksek aşırı yükseğe kadar gidiyor. O yüzden orada. Şimdi arkadaşlar diğer kasmayı engellemek için olan şey de bakın burada klasik, renkli, gerçekçi, yumuşak ve sinematik var. Buradan arkadaşlar klasiği seçin. Eğer ki yani oyunun durumu çok kötü değilse, biraz daha video çeken biri falansanız renkliyi seçebilirsiniz. Çünkü göze daha iyi görünüyor. Yani ben de böyle videolar attığım için insanların daha güzel videolar izlemesini sağlamak için renkli de kullanıyorum. Ama siz eğer ki cihazı çok kasan biriyseniz ve video atmıyorsanız klasikte kullanabilirsiniz. Şimdi aşağı inelim. Bakın arkadaşlar burada da düzgünleştirme var. Burada 2 ve kapat var bende. 4 pek yakında diyor. Bu 4 zaten sizin cihazlarınızda var mı bilmiyorum ama benimkinde yok. Arkadaşlar bunu kapatta kullanın. Çünkü bu ekrandaki yani mesela ev falan varsa daha evi kaliteli ve gerçekçi gösterir. Yani hataları giderir. Evdeki küçük doku yapılarını gideriyor. Bu sizin FPS'inizin düşmesine neden olur. Bunu kapatta kullanmanız sizin için çok daha iyi olur. Arkadaşlar bu renk körü modu, yani bu aslında renk körleri için değil de yani oyunu biraz daha değişik görmek isteyenler için. Mesela şu alan, bunu alanı yeşil yapıyorsunuz. Bunlardan mavi. Bir de bomba çekerken hani bomba kırmızı oluyor ya arkadaşlar normal atmada. İşte bunu sarıya veya fosforlu pembeye falan çeviriyor. Bu yüzden bu önemli değil arkadaşlar. Sadece renkleri ayırmakta zorluk çeken kişiler kullanırsa iyidir. Ben mesela normalde sizde bu sıradandandır. Ben de işte alanı yeşil görmek istediğim için ve bomba şeklini biraz daha düzgün yapabilmek için bunu bu şekilde kullanıyorum. Bunların FPS ile bir alakası yok. Bunu istediğiniz şekil yapabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar parlaklık. Bakın arkadaşlar. Bu parlaklık olayı 100 ile 110 arasında iyidir. Ama mesela normal parlaklığı ben arttırıp azalınca ekrana bir etkisi olmuyor. Ama buradaki parlaklığı arttırıp azalınca oyuna bir etkisi oluyor. Ve videolarımın daha parlak görünmesi açısından ben parlaklığı yüzde kullanıyorum. Ama video çeken biri değilseniz ve cihazınızın da kasması varsa arkadaşlar bunu böyle 110 ile 100 arasında bir yerde kullanabilirsiniz. O sizin için daha iyi olur kasması giderilmesi açısından.
Bu arada ekstra bir bilgi olarak parlaklıkla ilgili şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz PUBG'de bazı modlarda sis var. Ve bu sis modunda parlaklığı en dibe çekerseniz görüş açınız çok daha fazla artıyor. Bu da sizlere şöyle bir ekstra bilgi olsun. Şimdi arkadaşlar standart dışı ekranlar, bakın şimdi buraya geldiğinizde bakın şimdi zaten hemen farkı görebileceksiniz. Alıyorum ya bunu. En düşüğü aldım bak. Tamama bastığım anda ekrandaki farkı kendiniz göreceksiniz. Biraz daha açılacak, genişleyecek ekran. İzle. Gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Ekran biraz daha genişledi. Ama bu arkadaşlar ekran geniş olduğunda yani mantıken oyundaki şeyler de daha çok genişliyor. Ekrana görünen şeyler de mesela evler olsun, adamlar olsun, onlar daha da çok genişliyor. Yani bu FPS'i arttırmak için kavisli köşelerde kullanabilirsiniz. Ben öyle çekiyorum. Hem de daha kutu bir görüntü oluyor. Bu daha iyi oluyor mesela benim için. Hatta sizlere şöyle söyleyeyim arkadaşlar, butonlar kısmına gelelim. Bakın şu anda gördüğünüz gibi ayarlarım tamamen kaymış durumda. Ama geliyorum tekrardan hiçbir şey yapmadan direkt grafikler kısmına düzgünleştirmeyi fullüyorum. Tamama basıyorum. Ekranım eski haline döndü. Butonlar özelleştir kısmında ayarlarım da eski haline dönmüş oldu. Yani bu ekranınızı genişletiyor ve bu FPS'inizin düşmesine neden oluyor. Bunu tamamda yani full şeyde kullanırsanız sizler için gerçekten çok daha iyi olur bu standart dışı ekranlar kısmını. Şöyle gördüğünüz gibi büyük ihtimal sizde ilk başta mevcut sıfırda olur ama direkt kavisli köşeleri alıp sizin için daha iyi bir oyun deneyimi sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar hemen ekranların altında gördüğünüz gibi grafikleri otomatik ayarla diye bir şık var, bir seçenek var. Şimdi arkadaşlar bu nedir biliyor musunuz? Sürekli FPS'inizi yükseltip alçaltır. Mesela FPS'iniz 30 ya, bir 25'e düşer, bir 35'e çıkar. Bu kötü olur. Mesela bunu direkt sabitleyebilirsiniz 35'te. Tabi cihazınız Android ise bunu sabitlemeniz mümkün değil. Ama yine de oyunlarda en iyi performansı sağlayabilmeniz için arkadaşlar bu seçeneği de kapatta kullanmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar FPS'inizde dalgalanmalar olmasını istemeyiz. Şimdi arkadaşlar kontroller kısmına gelelim. Burada da sizlere göstermek istediğim birkaç bir şey var. Bu kafadan vuruş ses efekti arkadaşlar, bu nedir biliyor musunuz? Hemen sizlere şurada göstereyim. Bak şu an ses çıkıyor ya. İzle şimdi, bunu kapatınca artık oyunda ekstradan bir parça eksilmiş olacak. İzle. Gördüğünüz gibi artık çıt çıt zil sesleri gelmiyor. Bunu kapatmanız FPS'inizi yükseltir. Şimdi arkadaşlar burada efektlerin hemen yanında kanlar var. Bunlar çok önemli değil. Bunları kırmızıda, eğer ki TikTok'a video atan biriyseniz kırmızıda kullanmayın. Çünkü TikTok gerçekten bunu bir kan olarak algılayıp TikTok videonuza ihlal atabilir. Bunu sarıda kullanırsanız hiçbir sıkıntı çekmezsiniz ama bunu da öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi ses aşamasına geldiğimizde de arkadaşlar bakın burada düşük var. Bu düşüğü alırsanız arkadaşlar Bak ben şu an alamıyorum çünkü kaynaklarda yüklü değil. Bunu düşüğe alırsanız arkadaşlar doğru düzgün ses kasamazsınız. Aşırı yükseğe alırsanız yani yine ses kasamazsınız ve FPS'iniz acayip bir şekilde düşer. Yani bunu orta yüksekte kullanmanız sizin için daha iyi olabilir. Aşırı yükseğe kesinlikle almayın. Efekt kalitesi kısmında da gördüğünüz gibi zaten yüksek efekt kalitesi cihazınızın ısınmasına ve daha fazla güç kullanmasına veya FPS dalgalanmalarına yol açar. O yüzden bunu yüksekte kullanmanız sizin için de en iyisi olacaktır arkadaşlar. Bunlar zaten önemli değil. Arkadaşınıza mikrofon ve hoparlörün gitmesini falan sağlıyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın bir şey var. Arka planda sesli sohbet diye. Bunu kesinlikle kapalıda tutun. Yani bu oyunu aşağı alsanız bile arkadaşlarınızla konuşmanıza yarıyor. Yani bu da FPS'inizi düşürür. Bunu da kapatta kullanmanız sizin için çok çok daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar kontroller, gelişmiş kontroller kısmında size göstereceğim bir diğer olay da bakın gördüğünüz gibi burada birinci şahıs ve üçüncü şahıs bakış açıları var. Niye hareket etmiyor bu? Bir dakika. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen onun üstünde de üçüncü şahıs bakış açısı var. Ama hareket ettiremiyorum. Bakın şimdi size bunu da anlatayım arkadaşlar. Üçüncü şahıs bakış açısı olayı yani kameranızı daha da genişletiyor bunu ne kadar yükseltirseniz. Dediğim gibi FPS'inizi bunlar düşüren şeylerdir. Eğer ki cihazınız çok kötüyse ve oynanmayacak haldeyse bunu kesinlikle en düşüğe alın. Hem rakipler size daha da yakın görünür, vurmanız daha da kolaylaşır. Ama eğer ki cihaz durumunuz çok kötü değilse şu şekilde biraz daha göz zevkine önem veriyorsanız bakış açısını 90'da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama düşürürseniz FPS'inizin de yükseleceğini bilin. Birinci şahıs için de aynı şey geçerli. Hızlı koşu hassasiyetinin zaten FPS'le bir alakası yok. Bu joystick'le alakalı bir şey. Arkadaşlar onun dışında size söylemek istediğim gizlilik ve sosyalde birkaç bir şey var. Şimdi arkadaşlar burada kendi yoldaşını göster. Gördüğünüz gibi bende kapalı da. Zaten yoldaşım yok da. Yani bakın bunu açığa alırsanız yanınızda bir ped gözükür. Bu da oyun içinde FPS'inizi düşürmeye sebep olur. Gördüğünüz gibi bunu kapatta kullanıyorsunuz. Kendi takım yoldaşını da göster. Bunu da kapalıda kullanın. Bende yoldaş moldaş yok. O yüzden bunu da kapalıda kullanmanız sizin için çok daha iyi olur. Burada arkadaşlar bir diğer konu da bakın diğer oyuncuların yoldaşını göster. Şimdi bunu açık kullanmanız sizin için bir yandan iyi de olabilir, kötü de olabilir. Şimdi iyi yanı FPS'iniz yükselir. Bu güzel bir olay. Ama kötü yanı da mesela belki pedinden dolayı bir adamın yerini görebilirsiniz. Kendisi görünmediği halde yanındaki işte kedidir, köpektir. Onlar görünürse sizin için de yararınıza olur. Bunu siz bilirsiniz. Ben de kapalıda kalsın. Arkadaşlar onun dışında bir de oyun içinde anlatayım sizlere. Bakın mesela benim kombinim şu an çok sade bir kombin. Gördüğünüz gibi yani hiç böyle aham şaham bir şey yok. Mesela bu Firavun X Suite giyen adamların FPS'i düşer.
Ama yani o tür kıyafetleri giyen adamın da FPS'im düşmesin, telefonum kasmasın diye bir derdi olacağını düşünmüyorum. O yüzden elinizden geldiğince kombin yapmaya çalışın. Yani öyle gösterişli RP kıyafetleri var ya, sizin için diyorum bunları. Onları giymemeye çalışın. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bu anlattıklarım dışında arkadaşlar oyunun içinde FPS'lerinizi yükseltecek pek bir şey yok. Bir de şu butonlar var ya arkadaşlar, bunları gizliye alırsanız sizin için daha da iyi olur. Yani saydamlıklarını şu şekilde gelip şuradan düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bu FPS'inizi biraz da olsa yükseltecektir. Buna emin olabilirsiniz. Kaydetme diyorum. Çünkü kontrol kodu vermiştik ki o bozulmasın arkadaşlar. O videoyu, hassasiyet videosunu, yakın temas videosunu ve kontrol kodu videosunu da izlemediyseniz linklerini açıklamada bulabilirsiniz. Hepsini bırakacağım. Kanaldan da bulabilirsiniz videolar kısmında. Bugünlük de benden bu kadardı arkadaşlar. Oyun içinde programsız bir şekilde nasıl FPS'inizi yükseltebileceğinizi gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Yani arkadaşlar sizlere tavsiyem FPS yükseltme ayarlarınızı bu şekilde oyun içinden yapmaya çalışın. Çünkü 3. parti uygulamalar yükleyince, yani bu GFX Tool'dur, diğer FPS kilidi kırma uygulamalarıdır. Bunları yüklemeyin. Sonra ban yedim diye geziyorsunuz ortalıkta. Kesinlikle ben daha hiç yüklemedim. Yüklemem de çünkü işin ucunda gerçekten ban yeme riski var. Bu şekilde size attığım videoları izlerseniz arkadaşlar FPS'inizin yükseldiğini zaten kendi gözlerinizle görürsünüz. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.